Allah'ım sen ne yapıyorsun? Diş hekimi sen ne yapıyorsun ya? Nimetlerin üzerinden basa basa geçiyor. Kız bir elinizde birinizde demiyorsunuz ki ele elimize süpürge alalım da şu nimetlere basmadan da şunları toparlayalım da demiyorsunuz. Hala orada çekmenin üzerinden geçiyor, yazık günah. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Enfes doğası spesifik bir videoyla karşınızda. Bugün çok kötü gün geçiren insanları izleyeceğiz. Şükredeceğiz. İyi ki bunlar bizim başımıza gelmemiş diyeceğimiz dakikalar yaşayacağız. Bu müthiş ve eğlenceli videoya başlamadan önce benim baby tolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanalıma abone olmayanlar var, abone oluyor. Bunlar unutulmuyor. En önemli faktörler çünkü bunlar. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen'ı, videomuza başlıyoruz. Çok heyecanlı girdim valla. Bak bak bak, cam bir de Allah'ım. Of of, Allah korudu var ya, senin gözüne pirçeğine gelmedi bir şeyine. Bak un ufak oldu kız, nasıl kırıldı o ya? Nasıl oldu öyle o? Taşıyamadı herhal ağırlığı cam. Anam bütün spiderler çıkıyor. Ah, ah kıyamam sana. Ah kıyamam sana, nasıl acımıştır o. Gövden ikiye ayrılmıştır. Ne oldu Spidey'im sana, ne oldu? Aha. Kız yanmış ya. Kız gitmiş ya bütün kıyafetler. Ay o nasıl leş gibi kokuyordur şimdi. Ocağa mı yanarsın? Kıyafetlere mi yanarsın? Hangi birine yanacağını bilemezsin. Sinir krizi sebebi bu olay ya. O leş kokuyu adamı yanarsın. O da unutulmaması lazım. Camcı adam yatsın kalksın Allah'a dua etsin, onun başına bir şey gelmemiş. Ya gözüne geleydi ya bir şey olaydı. Ay unutmadan şükürler olsun bizim başımıza böyle şeyler gelmiyor. Spidey'nin yaşadığı çok bir şey değil de çamaşırla cam olayı Allah kimsenin başına vermesin. Evet bak al işte, süper zekalı ışığı söndürmeye çalışıyor. Vurdu. Hoşuna gitti mi şimdi? Sevindin mi? Başın göğe erdi mi? İyi misin artık? Allah'ım ya Rabbi ya. İşsiz, yemin ediyorum işsiz ya. Allah'ım sen ne yapıyorsun? Diş hekimi sen ne yapıyorsun ya? İnanamıyorum. Zaten şu an bu aralar çok tırsma eğilimindeyim. Ameliyat olacağım dişimden. Ay Allah'ım, görmek beni mahvediyor şu anda. İçim çekiliyor, içim çekiliyor. Kız kızım dişine ne oldu senin öyle? Ne oldu ya öyle? Neyse.
Hii! Ay gitti o bacak, o kemik gitti, tır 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 gitti o kemik. Allah kahretmesin, içim kıykıldı burada. Onun nasıl canı yanmıştır biliyor musunuz? Hiç hayatınızda ayağınız burkuldu mu? Benim burkuldu. Bak ölümlerden ölüm beğeniyor insan. Bir anda o acı ışık hızıyla beynine erişiyor. Ya gözlerin devriliyor. Bak yaşıyorum şu an resmen o acıyı. Allah'ım o bacak gitmiştir, mosmor olmuştur. O ayak gitmiştir. Allah'ım nasıl ters döndü. Ay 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 ay. Ay ay ay. Evet, bu da ne yapıyor? Karda dönüyor. Ha, düştü, kayıyor. Hı, yani. Hii, al gitti araba. Gitti araba. Al al temizle. İç dış temizlik oldu sana. Al gitti arabanın şeyi. Neyi adını unuttum artık. Ablam ne yapıyorsun sen? O ağır bir... Al yer çekimi ne? Kurban oldun. Niye konuşamadım? O var ya şu anda abla o yani sarımsak tur nasıl kokuyordur biliyor musun? O dört beş gün kendisini böyle liflese, onu yapsa bunu yapsa, ha yemin ediyorum anca gider o koku. Olduğu gibi o öbek gibi kokuyu aldığı için. Hii, mutfağa bak. Kız bu ne? Restorana saldırı mı oldu? Bu ne bu? Nimetlerin üzerinden basa basa geçiyor. Kız bir elinizde birinizde demiyorsunuz ki ele elimize süpürge alalım da şu nimetlere basmadan da şunları toparlayalım da demiyorsunuz. Hala orada çekmenin üzerinden geçiyor. Yazık günah. Hii. Gelinle damadın tipi. Damat gelinden daha çok üzüldü. Gelin, gelin yine şey sinirden gülüyor herhalde orada. Damat şok oldu, kıyamam. Kıyam bak benim düğünümde benim başıma gelmiş olsa cingarı çıkartırım. Olay çıkartırım. Gitti pasta. Boğuluyordum, tükürüğümü yutamadım ya. Gitti pasta. Gitti. Bu ne bu? Kız o ne o? Allah'ım ya Rabbi. Solucan mı o? Ne o? Hii, Allah'ım! Kertenkele o değil mi? Evet kertenkele o, Allah kahretmesin. Benim evimde de vardı ya. Yaşadığım o gün geliyor aklıma şu anda. Yine darlandım. İtfaiye arayacaktım neredeyse. Ben fenalık geçiriyorum. Akıl sağlığımı korumam mümkün olmuyor yani. Evet. Ah sana kıyamam. Al işte. Sıçarım böyle işin ağzına dedi gitti işte. Haklı adam. Biz sanki onu izlemiş miydik ya? Kız nereye giriyorsunuz öyle bodozlama? Al işte gördün. Al komple garajı, garajdı sanırım o. Ağzına altta yazıyormuş zaten.
Hii, pompacı tutuyor. Kız tutma, sen de gidicisin. Al gitti. Gidicisin. Aha, her yer gitti. Hele o pompacı ne yapacak patronunu, al işte. Adam git bastı gitti. O adam nasıl hesap versin o pompacı patronuna? Cümleleri toparlayamıyorum. Bu da topuklu ayakkabıyla girmedik yeri kalmadı. Ayağın donmuştur senin o. Kas katı sekiz. Aa, konuşabildiğim benim gerçekten bugün ağzımla dilim çok garip bir şekilde davranıyor ya. Ne oldu sana? Kız düşmüş bu kız, kız sana. Yalnız çok spesifik düşmüşsün. Yemin ediyorum senden bir tane daha çıkmış kaşından. İyi yarılmamış orası. Nasıl bir düşmüşsen içte halletmişsin olayı. Allah kimsenin başına vermesin. İyi eğlenebiliyor. İyi, arabaya dağılmış komple. Yapacak bir şey yok. Oto şey yıkamaya hemen iç dışı yıkama bitti gitti. Ne yapacaksın? Bir dahakine dikkatli olacaksın. Öğüt olsun aslana, bir dahakine ustana. Bu kadar. Hadi. Ay senin aşkım, senin patilerini yesinler. Takıldığı yere bak, kaldığı yere bak orada ya. Sen kimsin ya? Bir de miyavlıyor bana. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, senin o cibiliyetsiz tipini yerim ya. Evet, ne oluyor? Hava meteorolojiye göre... Hii! Kız, Allah Allah korusun, Allah korusun dışarıdakileri. Meteoroloji bunlara hiç iyi davranmıyor. Tabiat ana, pardon, meteoroloji ne diyorsun Aslı sen? Evet, araba gitti ki. Kız bu altına kadar böyle değdiriyorsunuz da arabaları, ne anlıyorsunuz? Al gitti araba, göt oldu yani orada. Ben zaten buralardan var ya, yani son dakika görüyorum, son dakika duruyorum. Benim böyle yere yakın arabam olacak, bitmişti, perti çıkmıştı onun. Hii, kız sen nasıl oradan düştün? Pek bir cibiliyetsizdi. Ah amcam benim ya. Ah bir tanem. Uçuşu çok estetik, otantik, fantastik, psikolojik, sosyolojik ve ekonomik olmadı mı ya? Oldu. Kesinlikle oldu. Yiyeceğim ya. Çok tatlı bak, çırpınmadı zaten. Tamam dedi. Ben düşüyorum. Ben zorlamıyorum. Direkt bıraktı kendisini. Bayılıyorum böyle insanlara ya. Ay geleceği görüyor. Şükrediyoruz. Ay iyi ki bizim başımıza gelmemiş bunlar ya. Ya şu tipi şöyle yapıyorum ya. Nazarın gelmeyeceği varsa bile gelir şu tipime. Böyle tip olabilir mi ya? Ne çirkin oluyorum ya. Kah güldük, kah ağladık. Ama bildiğiniz üzere suratlar düştüyse nedir? Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I don't know why you wanna treat me this way.